Kıymetli misafirlerimiz, cümleten hoş geldiniz. Sizlere Ayaz ve Koç ailelerinin değerli evlatları Nursena ile Alican adına hoş geldiniz diyorum ve nikah törenine başlıyorum. Hanımefendi, adınız ve soyadınız?
Nursena Ayaz.
Baba adınız?
Niyazi.
Anne adınız?
Meryem.
Teşekkür ediyorum. Beyefendi, adınız ve soyadınız?
Alican Koç.
Anne adınız?
Zeliha.
Baba adınız?
Mustafa.
Teşekkür ediyorum. Şahitlerimizi tanıyalım lütfen.
Fatma Caymaz.
Mehmet Aslan.
İbrahim Halil Ateş.
Sen.
İbrahim Halil Ateş.
Teşekkür ediyorum. Birbirinizle evlenmek için kurumumuza başvuruda bulundunuz. Yasal süre içerisinde evlenmenize engel bir durum olmadığı anlaşılmıştır. Ancak bir kere de evlenme isteğinizi değerli misafirlerimiz, kıymetli şahitlerimiz ve şahsım huzurunda sözle beyan ediniz. Siz Sayın Nursena Ayaz, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, neşede, kederde, darlıkta ve bollukta ömür boyunca Ali Can Koç ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Ali Can Koç, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, neşede, kederde, darlıkta ve bollukta ömür boyunca Nursena Ayaz ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Çiftlerimiz evet dediler. Sayın şahitlerimiz, sizler de bu evliliğe tanıklık eder misiniz?
Evet ediyorum.
Evet. Evet.
Türk Medeni Kanunumuz ve Belediye Başkanımız Sayın Ali Doğan Beyefendi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri birbirinizin eşi olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çekil abim, çekil abim, çekil.
Tamam abi. Abartma. Abartma. Kışıyorum.